Kurtulduk ondan. Gününü gördü be. O o o o o o o o, bu da ne, bu da ne?
Oha!
Kübra biraz önce o bize seni yakaladım pislik bebek. Gel bakayım buraya. Lan lan! Allah! Kübra! Kübra yardım et, yanıyor yanıyor yanıyor. Lan lan, yanacağım burada. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizler için arkadaşlar Baby in Yellow gerçek hayatta yaptık Kübra ile birlikte. Lütfen kanalımıza abone olup bol bol like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Huu.
Neredeyse geldik. Heh, işte burası. Komşu sana bir saatliğine bakar kızım, dur. Bas zile, evet bas.
Oğlum dur dur.
Komşu.
Efendim?
Ya benim çocuğuma bir saatliğine bakar mısın?
Çocuğunuza mı?
Bu benim ya, yavrum ya.
Bunun adı ne?
Adı sarı kızdır bunun.
Sarı mı? Tamam ben bakarım bebeğinize. Merak etmeyin. Bir ihtiyacı falan oluyor mu bunun?
Ya ben işte markete gidiyorum. Bir saat sonra gelirim.
Tamam.
Bakarsınız siz.
Tamam merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bebeğinize göz kulak olacağız. Bir saat sonra görüşmek üzere.
Tamam.
Tamam.
Altına falan yaparsa değiştirin, tamam.
Tamam hiç merak etmeyin.
Mama vermeyi unutmayın.
Tamam hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu ne lan? Ne alakasız bir şey bu ya.
Bu ne?
Sarı kız.
Sarı mı? Ne alaka? Pembe bu.
Komşunun şeyi, köpeği diyecektim. Komşunun bu bebeği.
Nasıl yani? Komşu bunu mu getirdi bize?
Evet komşu bunu getirdi. Komşunun bebeğiymiş. Bir saatlik bakmamız gerekiyormuş bu bebeğe. İsmi de sen...
Ya bunun neresine bakacağız? Bir oyuncak dalga mı geçiyorsun? Kadın gitti mi?
Kadın gitti de yani bir saat bakın dedi herhalde.
Kimse yok.
Kafadan biraz sorunlu olabilir.
Harbiden ya, bu ne?
Hadi gel içeri gidelim ya, boş ver.
Oğuz biraz garip değil mi ya? Bunu verip gitmez.
Bu ne lan, kanatları var bunun.
Aa!
Aa! Dede ne güzel ötüyor lan.
Harbiden.
Tesla.
Baksana.
Tesla bak. Oğlum.
Yeni oyuncak geldi. Aa. Bir şey diyeceğim.
Tesla.
Tesla niye korkup sinirlendi?
Tesla kızdı bir şey. Tesla gel gel, boş ver onu.
Oyuncak, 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 merak etme.
Gel oğlum gel.
Aa.
Kübra.
Bir şey diyeceğim. Niye böyle garip tepki veriyor? Oyuncakları çok severdi.
Bence biz bunu şeyi burada bırakalım. Tesla. Hadi oğlum yukarı gidelim. Gel. Koş. Koş yukarı. Hoşuna gitti Tesla. Tesla'nın hiç hoşuna gitmedi Kübra.
Gel gel Tesla gel.
Gel oğlum biz yukarı çıkalım.
Allah Allah ya, ne kadar garip.
Sen de burada kal lan pis oyuncak. Gel Tesla gel. Şu kapıyı da çekeyim de. Tesla ısırıp da bozmasın şimdi oyuncağı. Kadın da oyuncak bebeği nasıl kilitledi bana, değil mi Kübra?
Vallahi elinde kakaladı gitti ya.
Hep böyle şeyler çok hoşuna gidiyor senin. Benim hayatımda kötü şeyler başıma gelince mutlu oluyorsun ha.
Bir şey diyeceğim. O oyuncağı satsak mı ya? Çok güzel değil mi?
Kızım emanet verdi. Saçmalama, satsak nereye satacaksın? Ayrıca kaç para eder ki? Dandik bir oyuncak.
Ben doğru ya.
Ben de, ben de, ben de.
<laughs>
Hadi gel.
Hadi.
Ne çekiyoruz?
Poppy Playtime!
Tamam hadi gel Poppy Playtime çekelim. Gel otur. Ben gözlüklerimi takayım da. Nasılım?
Sana ya. Çok iyi değil mi Oğuz ya? Bir şey değil mi? Chapter 3'te kesinlikle Daddy Long Legs gelecek. Ben eminim ya.
Bence de, bence de. Ya da Baby Long Legs.
Aynen.
İkisinden bir tanesi.
Ya da ikisi birden gelecek.
Yaz çok iyi. Çok iyi yapmışlar.
Aynen.
Gerçek hayat harika gözüküyor.
Değil mi?
Aynen.
Baksana ya, elindeki çok güzel.
Aynen.
Nereden bulmuş acaba?
Bak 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 yürüyor bak. Oğlum çok iyi lan.
Oğuz çok sıcak ya. Ben bir aşağıya su alacağım. İstiyor musun?
İyi tamam hadi bana da getirsene.
Tamam. Ah iyi, bekle bekle tamam.
Dondurdum hadi. Çabuk git.
Niye kapı açık ya? Allah Allah. Ah! Oğuz?
O ne lan?
Sen mi burada unuttun bunu?
Hayır.
Ya yalan söyleme, sen mi çıkardın?
Hayır be kızım.
Şaka yapıyorsun değil mi ya?
Bir dakika, Tesla'nın işi olmasın bu?
Tesla bunu çıkaramaz ki, ağır bu.
Lan ne bileyim, bu nasıl geldi ki?
Ne bileyim, baksana.
Kübra kadının dediği gibi bu canlı olmasın?
Ya saçmalama be, oyuncak bebek baksana.
Sarı kız, sarı kız, sarı kız.
Ya sarı mı bu ya? Dalga geçme. Şuna baksana, pembe bir de.
Kızım görmüyor musun lan? Bu canlı bence Kübra.
Ya saçmalama ne?
Sarı kız.
Kafayı yedin iyice sen de ha.
Allah Allah.
Ben bunu götürüp aşağıya atıp gelirim. Hadi versen bana ya da geliyorsan gel.
Yok yok, tam kalsın bu, bizde kalsın. Tamam sen git gel hadi.
İyi tamam, ben su alıp geliyorum.
Tamam dikkat et. Bak canlıysan adam akıllı bir göz kırp bir şey yap. Şşş. Hop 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 hop. Ya çok da güzel ya. Bunu geri vermesek mi ya? Çok güzel harbiden.
Ya merhaba tekrardan, kusura bakmayın rahatsız ediyorum.
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bebeğiniz için aradınız herhalde. Hiç merak etmeyin. Bebeğinize gayet iyi bakıyoruz. Şu an gözümüzün önünde yani. Hiç ayrılmıyor.
Sarı kızım iyi değil mi?
İyi iyi. Yemeğini suyunu içirdik. Kakasını bile yaptı. Altını bile değiştirdik. Hiç merak etmeyin.
He, iyi güzel. Mutlaka yemek yedirin.
Tabii.
Yemek yedirmezseniz sonra çok kızıyor.
Tabii tabii hiç sıkıntı değil. Gerçekten biz yemeğini yedirdik. Güzelce suyunu içirdik. Şu an gözlerinin içine bakıyorum hatta. Şu an onu okşuyorum.
Ay.
Çok özlemiş, özlemiş sizi. Gözlerinden anlaşılıyor. Özlemiş.
Tamam, ona iyi bakın.
Hiç, hiç merak etmeyin.
Ona kötü davranırsanız sizi cezalandırabilir.
Tabii. Heh.
Dikkat edin, hep iyi davranın ona.
Yok sıkıntı yok. Tamam ben sizi tekrar ararım. Teşekkür ederim. Hiç merak etmeyin.
Tamam, aç bırakmayın.
Hoşça kal. Tamam hadi hadi kendine iyi bak.
Yoksa ağzınızı açar.
Tamam hadi bay bay.
Ne biçim komşum var ya. Garip garip insanlar. Bebeğime bak diyor. Bebek oyuncak lan, manyak mısın nesin ya? Kübra bir suyu getiremedin sen, artık bir su getir ya. Susuzluktan boğazım kurudu. Bu komşu da bitmiyor. Bir daha da bundan emanet bir şey almayacağım ya. Nerede bu kız ya?
Şuraya bak ya.
Kübra.
Ay.
Kızım ne yapıyorsun burada kaç saattir?
Ya daldım ya. Bir video vardı açıktı. Televizyonda açık unutmuşsunuz siz de, ne bileyim. Sesini duyunca baktım ya, çok güzel bir video.
İyi yapmışsın. Hadi gel yukarı çıkalım da işimize başlayalım.
Tamam geliyorum.
İyi tamam. Kübra. Bu yukarıda değil miydi ya?
Aa.
Biraz önce komşum beni aradı.
Gerçekten
Yukarıdaydı, yanımdaydı bu.
Nasıl? Kendi kendine mi geldi buraya?
Evet.
Ya saçmalama ya. Kesin benim arkamdan inip kendin indirdin ya.
Kızım şuraya kadar yürüdüm, saçmalama. Bak buraya gelmiş.
Nasıl gelecek ki?
Lan bu normal bir şey değil. Adam yemek yedirin, sinirlenince pisleşiyor, kötü davranmayın falan dedi. Bak bunlar normal şeyler.
Ya dalga geçme ya. <laughs> Ya saçmalama ya Oğuz.
Kübra bunlar normal şeyler değil. Baksana sarı kız diyor adam. Pembe kafalı bebeğe bakıyoruz. Farkında mısın? Bu sıradan bir oyuncak değil.
Ben buldum. Ben anladım nasıl olduğunu. 2 tane 3 tane falan şu bebekten var. Ben nereye gidiyorsam arkama koyuyorsun değil mi sen? Beni trollüyorum. Korkmam ya. Ben böyle şeylerden korkmam. Yemezler yemezler. Hadi gidelim.
Alo komşu.
Efendim.
Ya kusura bakmayın, ben bir saat daha gecikeceğim.
Bir saat daha mı gecikeceksiniz? Yalnız benim dışarı çıkmam gerekiyordu da biraz erken gelseniz olmuyor mu? Ya da kapınızın önüne bıraksam bu bebeği.
Komşu hiç öyle şey olur mu? Bebek kapının önüne bırakılır mı? Alır götürürler vallahi bebeğimi.
Ya ablacığım zaten plastik oyuncak, o kadar da abartmayalım şimdi. Sabahtan beri bizi gerdin burada ya, Allah Allah.
Komşu ne diyorsun sen, plastik bebek falan benim bebeğime. Ben onu karnımda 9 ay taşıdım.
Ya ablacığım beni mi yiyorsun, şaka mı yapıyorsun, ne yapıyorsan? Tamam hadi bir saate görüşürüz. Allah'ım ya.
Karnını doyur mutlaka, bak kızar.
Ya tamam tamam hadi hadi öf. Allah'ım ya Rabbim, ne kadar garip insan varsa bu apartmanın içerisinde ya. Bir koku geliyor. Lan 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 her yer yanıyor. Lan, lan yanıyor. Kübra, Kübra yardım et, yanıyor yanıyor ev yanıyor. Lan lan yanacağım burada. Yanıyor lan, yanıyor yanıyor. Kübra yardım et. Lan yanıyor, yangın var. Kübra gelsene, ne yapıyorsun? Ev yanıyor, ev yanıyor.
Ya ne oluyor?
Lan yanıyor, görmüyor musun?
Ya ne yanıyor? Dursana, ne yapıyorsun? Ortalığın haline bak. Oğuz iyi misin?
Kübra daha demin bu koltuk şurası yanıyordu, bir de burası yanıyordu. Yanıyordu, koltuk yanıyordu.
Ya saçmalama, hiçbir şey yanmıyor.
Bebek nerede?
Ne bebeği?
Burada bebek vardı. Kübra, Kübra, o bebek bir şeyler yapıyor bana. Bak buradaydı, burada kapıyı kapattım hatta. Tesla gelmesin, ona zarar vermesin diye yukarı çıktım, oraya geldi, hatırlıyor musun?
Tamam. Evet.
O ışınlanıyor, bir şeyler yapıyor. Biraz önce ben burada yanan koltuk gördüm. Yanmıyor şu anda. Bir şeyler yapıyor, bana zarar veriyor. Ve komşum dedi ki ben bir saat daha geç kalacağım dedi.
Sen telefonda onunla mı konuşuyordun? Sesi geliyordu zaten.
Evet. Bir saat daha ona katlanmak zorundayız. Ne yapacağız?
Nasıl ya?
Bir şey söyle. Fikrin var mı?
Nereye gitti yine ya Allah? Bu kez gerçekten ben de korkmaya başladım. Kesinlikle bir şeyler oluyor. Garip bir şeyler oluyor. Paranormal bir şeyler oluyor hatta.
Onu bir yere şey yapalım, saklayalım, bir şey yapalım ya da dışarı atalım, bir şey yapalım. Dedim ki kapının önüne bırakacağım dedim komşuma.
Ya bize de zarar verirse?
Dedi ki bırakamazsın onu bilmem ne dedi. Bir denesek mi acaba kapının önüne bıraksak? Belki kurtuluruz ondan.
Atalım gitsin aynen ya. Hadi atalım vallahi bir tane tekmeyi koyalım gitsin ya.
Mantıklı.
Hadi.
Hadi onu bulalım önce.
Nereye gitti acaba?
Demek buradasın. Seni yakaladım pislik bebek. Gel bakayım buraya. Lan! Lan! Allah!
Aa! Aa! Bir şeyler yapıyor bana. Bu ne be? Aa! Bana bir şeyler yapıyor. Oğuz, Oğuz iyi misin? Oğuz! Hayır! Oğuz! Ah, hepsi bunun yüzünden.
İşte bu. Çak bakalım bir beşlik.
Kurtulduk ondan ya.
Kurtulduk ondan. Gününü gördü be. O. Bu da ne? Bu da ne?
Oha!
Kübra biraz önce o bize şey mi dedi?
Bu kez onu ben öldüreceğim.
Bence de sen öldür.
Oğuz! Oğuz! Bu bebek nerede?
Nerede Kübra? Artık o benim yavrum oldu. Sana asla vermem Kübra.
Ne? Ne yapıyorsun sen? Bebeği mi emziriyorsun?
Sarı kız benim çocuğum. O ne derse o gerçek olur. Burada sadece benim dediklerim değil, sarı kızın dedikleri olur.
Sen kafayı yemişsin ya. Ben gidiyorum.
Sarı kız, sarı kız, sarı kız, sarı kız.
Hah, ben de gidiyordum zaten.
Aa, yavrum selamünaleyküm.
Aa, teyze sen bebeği al, al şu bebeği teyze, istemiyoruz.
Sarı kız, sarı kız, sarı kız, sarı kız, sarı.
Teyze al bunu.
Ne yapıyor bu manyak?
Teyze, bu bebek artık benim. Biz onunla bir bağ kurduk.
Hayır hayır. Teyze al onu, al.
O benim yavrum, sana vereceğimi mi sandın bunu?
Lan salak.
Ha?
Oyuncak bebek o gerizekalı.
Ana.
Ver şunu ver. Oyuncak bebekle ne moda girmiş. Git bir tane kafana vuracağım şimdi. Allah'ım ya ben de bunu çöpe atacağım zaten. Bok gibi bebek bu.
Aynen teyze, ben de öyle düşünmüştüm. Al git.
Hadi, hadi görüşürüz gerizekalılar. Bir şeyde inanmışlar lanetli diye falan filan. Gerizekalılar işte.
Gördün mü?
Mal.
Gel gel.
Gerizekalı.
Mal git ekmek al hadi.
Bu sihirli olabilir mi hiç? Gerizekalı. Allah Allah.
Ya Oğuz o ne?
Bebeği vermedim ki, bak burada. <laughs>
Ya deli misin ya? Arkadaşlar bu bebekten kurtulmamızı istiyorsanız bu mutlaka abone olup like atın. Lütfen lütfen lütfen.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.